Duvarı nem, insanı gam yıkar diye boşu boşuna dememişler. Hakikaten stres belki de hayatımızdaki en büyük problemlerden bir tanesi. Çünkü hem fizik sağlığı etkiliyor hem de ruhsal sağlığı etkiliyor. Şöyle düşünürseniz yani tepeden tırnağa baktığım zaman ben stresin etkili olmadığı herhangi bir sistem görmüyorum. Yani sinir sistemini etkiliyor bir kere. Beyin üzerine etkisi var. Uykunuzun kalitesi bozuluyor. Kas iskelet sistemini etkiliyor. Stresi olanlar bunu çok iyi bilirler. Gecenin köründe böyle diş sıkmayla uyanırlar ve acayip de bir baş ağrısıyla uyanırlar. Yani kasların kasılmasına neden oluyor. Kalp çarpıntısını arttırıyor, tansiyonu yükseltiyor, bağışıklık sistemini alt üst ediyor falan derken hani aynı bir domino taşı gibi işte o stres faktörleri tak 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 bütün sistemleri devirmeye başlıyor ve vücutta bir bıkkınlık oluşturuyor. Biliyorum özellikle de yılın son günlerindeyiz. Herkes tabii böyle özellikle mesela işte beyaz yakalılar şimdi neyin peşinde? Acaba işte bu yılın bütçesi tutacak mı? Gelecek senenin bütçesine neler koyacağız? Onun dışında herkes tabii ki yeni yılla ilgili bir takım planlamalar yapıyor. Yani açıkçası yılbaşı geliyor, herkes hediye de alacak. Yani o paraları da nasıl bulacağız falan diye de böyle stresler var. Tabii ki basit stresler bunlar belki ama hayatımızda önemli etki yer alabiliyor. Bazı streslerse daha büyük problem. Yani özellikle kronik stresler çok önemli. Akut stres hatta yardımcı bile olabilir. Geçenlerde bir çalışma yayınlandı. Bakın bu enteresan bir şey. Cerrahlar üzerinde yapılmış bir çalışma var. Cerrahların ameliyat yaparken, şimdi ben cerrah olduğum için tabii kendi açımdan özellikle bakıyorum. İlk 5 dakikası içinde eğer cerrahın stres skoru yani stres yükü fazlaysa o ameliyatta komplikasyon daha az oluyormuş. Yani hafif stres aslında başarıyı getiriyor diyebiliriz. Ama kronik anlamda olduğu zaman, yani stresiniz çok ciddi anlamda olduğu zaman bu hakikaten sağlık üzerinde negatif etkisi var. Ya bir de tabii şöyle bir gerçek de var. Hani evet, kısa süreli stresler belki işte başarı getirebilir ama bazen can sıkıcı bir tabloyla da karşı karşıya bırakabilir sizi. Örneğin işte uçağa bineceksiniz. Böyle hafif de bir hani uçak korkunuz var. Böyle çekiniyorsunuz. Bu mesela sizde başarı getirecek bir şey değil çünkü uçağı siz kaldırmayacaksınız. Pilot siz değilsiniz. Dolayısıyla hani orada strese girmenize hiç gerek yok. Veya bir konuşma yapacaksınız, sahneye çıkacaksınız. Hani uyumayayım, uyku halim gelmesin ama stresimi de kontrol altında tutayım diyorsunuz. Mesela bu da belki yardıma ihtiyaç duyduğunuz anlardan bir tanesi olabilir. Dolayısıyla burada bence hani ara ara böyle takviyelerin faydası olabilir diye düşünüyorum. Şimdi Bana da çok hasta geliyor tabii. Baktığım zaman işte biliyorsunuz bize hastalar geldiği zaman hep şey deriz ya, hani ne ilaç kullanıyorsunuz, ne hangi hastalıklarınız var vesaire. Ya bu ara Türkiye'de o kadar çok insan antidepresif kullanıyor ki gerçekten şaşırıyorum. Yani her gelen kişi neredeyse iki kişiden bir tanesi bir işte antidepresan bir şey kullanıyor veya işte stres kontrolünü sağlayacak bir şey kullanıyor. Bana göre biraz şöyle bir sıkıntımız var. Yani hafif stres ve orta düzeyli stres ve ciddi stres arasında böyle bir ayrımsızlık var sanki. Oysa çok basit stresleri kendimiz kontrol edebiliriz ya da basit takviyelerle de bunu kontrol altında tutmak mümkün olabilir. Örneğin bu videonun da sponsoru olan Arkopharma firmasının iki tane formu var. Bunlardan bir tanesi RLX Happy. Şimdi RLX Happy içinde farklı bitki özleri ve bazı amino asitler dahil edilmiş. Örneğin RLX Happy içinde tirozin var, triptofan var, safran var, rhodiola bitkisi var. Şimdi triptofanı duymuşsunuzdur pek çoğunuz zaten. Triptofanın en önemli özelliği bizim vücutta üretemediğimiz bir amino asit olması ve bu triptofan vücuda yiyeceklerle veya işte bir şekilde takviyelerle alındığı zaman beyindeki serotonin düzeylerini yükseltebiliyor. Veya işte bazı diğer maddeler, işte safran mesela serotoninin uptake'ini engelleyebiliyor ve gene yükseltebiliyor. Yani aslında orada dopamin ve serotonin düzeylerini aslında stresi kontrol haline getirebilecek bir güce ulaştırabiliyor. Bu anlamda oldukça faydalı olabilir. Sizin hani o adaptojen dediğimiz maddeler olarak söyleyebiliriz bunları. Adaptojen dediğimiz zaman da ben bu kelimeyi seviyorum. Neden? Çünkü bazı şeyin değil aslında, hayattaki her şeyin en önemli özelliği dengede olması. Yani bağışıklık sistemi de öyle ya. Yani bağışıklık sisteminin biliyorsunuz çok aşırı çalışması Hashimoto tiroiditine neden oluyor. Yani artrite neden oluyor, eklem iltihabına neden oluyor, tiroid iltihabına neden oluyor. Zayıf kalması size enfeksiyonlara karşı maruz bırakıyor. Yani dengede olması gerekiyor, ortada olması gerekiyor. İşte adaptojen maddeler de aslında burada biraz hani stres konusunda konuşurken sizin hem stresinizi kontrol altında tutabiliyor, aşırıya kaçmasını engelliyor ama öte yandan çok da düşürüp sizi hani işte işteki mesela verimliliğinizi düşürmüyor, bir uyku hali getirmiyor. Dolayısıyla bu açıdan da önemli olduğunu söylemek lazım. Tabii hemen şunun altını çizelim. Eğer ciddi bir depresyon durumu varsa mutlaka doktorunuza danışmanız gerekir. Bunu asla atlamayın. Bütün takviyeler için tabii ki bu söz konusu.
Bu tür bitkisel çözümlerinde özellikle hafif düzeydeki stres hallerinde daha etkili olduğunun altını çizmek lazım. Yani orta ve şiddetli bir stres varsa burada mutlaka doktorunuza gitmelisiniz. Çünkü o size daha farklı ilaçlar yazacaktır. Ama biraz önce konuştuğumuz gibi daha böyle kısa süreli bir stres kontrolü sağlamak istiyorsanız o zaman videomuzun sponsoru Arkopharma'nın RLX Easy formu var. Onun içindeki şey biraz daha farklı, kombinasyon biraz daha farklı. B6 vitamini eklenmiş, enerjiyi biraz daha yükseltmek için. Magnezyum var içinde. Magnezyumun özellikle hani hep söylüyoruz ya, vücutta 300'ün üzerinde kimyasal reaksiyonda rol alıyor. Kasları gevşetici bir etkisi olduğunu da biliyoruz. Damarları gevşetici etkisi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu anlamda faydalı. Bir de orada ginseng de var. Bu da gene adaptasyon açısından bitkisel bir yarar da sağlayabiliyor. Dolayısıyla kısa süreli bir kontrol için de burada RLX'i düşünmeniz söz konusu olabilir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.